Millet iflah olur mu? Memleket düzelir mi? Kurban olduğum şeriat hükümleri şu kitaplarda yazdığı ayet hadislerde beyan edildiği veci üzere tatbik edilmedikçe Türkiye'de düzelmez, dünyada düzelmez, ahirette düzelmez. Herkes belasını bulacaktır, cezasını çekecektir. Tevbe eden müstesna. Tevbe kapısı açıktır. Gelin Allah'a tevbe edelim, rücu edelim. Evimizin önünü temizleyelim. Herkes evinin önünü temizlesin. Millete hemen şuna bak ya demenin bir lüzumu var mı? Ya. Saçma sapan işler. Herkes birbirinin ayıbını, birbirinin kusurunu konuşuyor. Yani gülünç bir durumdayız ama bazen kabak gibi oluyor, bazı biraz daha gizli oluyor. Yani yoksa öyle bir şey değil. Adam orada namazda bir şey söylüyor, o ona bir cevap veriyor. Öbürü de namazda, o da diyor ki şunlara bak namazda konuşuyorlar diyene benzedi yani şimdi. Hepimiz aynı işin içindeyiz yani. Kimimiz biraz fazla, kimimiz biraz eksik. Efendi Hazretleri gibi adam. Nerede? Haramdan sakınan, şüpheden sakınan. Yani. Kadınlar oturuyor sohbetten evvel, bekliyorlar onu mesela, Nişancı'daydı Yavuz Selim'de. Neredeyse değişti sohbet yerleri mesela. E kalktılar. Ne giyiyordu orada? Terlik giyiyordu. Neden? Kadınların oturup kalktığı yerden bir sıcaklığı kalmış oluyor tabii illaki insan. Erkek de olsa sıcaklığı kalıyor zaten. Kadınla alakalı bir şey değil ama. Terlik giyerek, temiz terlik tabii ki. İçerisi terlik geçiyor.